Merhaba arkadaşlar, ben Hilmi Cerben. Bugünkü videomuzda çelik kapıyı nasıl açacağımızı göstereceğim. Acil bir durum oldu veya anahtarı içeride unuttuk. Yani kapının kilidini kilitlemedik. Ama kapı kapandı rüzgardan veya herhangi bir sebepten dolayı. 3 veya 5 saniye içinde nasıl açabileceğinizi göstereceğim. Çok kolay ve basit. Hatta bu çelik kapıların ne kadar güvensiz olduğunu göreceksiniz. Uyurken veya eve girdikten sonra kapınızı kilitlemeyi tavsiye ediyorum. Yani çok kolay. Anahtarın olmasına gerek kalmadan kapı çok kolay bir şekilde açılıyor. Hadi uygulamayı göstereyim. Şurası kapımızın dili. Yani kartı şuraya sokacağız. Şu şekilde açacak. Yukarıdan şöyle indirerek şurayı açacağız. Ben geldiğinde şöyle görüyor musunuz? Kartı şöyle getirip şuraya sokacağız. Şimdi elimizi bir karış yaparak kartı şuradan sokuyoruz. Bakın girdi. Bu kart buraya zor girebilir. İçeri yani kapının rüzgar alması için fitiller oluyor. Bu kapıda fitil yok. Ondan dolayı kart çok rahat giriyor. Yani bir karış yukarıdan kartımızı soktuk şu şekilde. Bakın girdi. Böyle yavaşça indiriyoruz. İndiriyoruz. Bakın şurada şeye geldi. O dilin olduğu tarafa. Şimdi hadi. Şuraya kartı getirdik. Aha, dil tam şurada geldi. Kartı bu şekilde sokuyoruz. Tak açıldı. Şimdi tekrar yapayım. Elim alıştı çünkü. Bunu siz de birkaç defa pratik yapmanız lazım yani. Hemen kolay açılmıyor. Şimdi 3 saniye içinde açacağım. Şuradan sokuyoruz hemen kartı. Geldi. Evet arkadaşlar, videom bu kadardı. Beğendiyseniz beğenip yorum yapabilirsiniz. Abone olmayı unutmayın. Bye.